Merhaba, Zeyno Hoca'nın İngilizce Sırlarına hoş geldiniz. Bugün erken kalkanlar için bir ifadeyi öğreneceğiz. Bright and early. Türkçe'de sabahın körü, erken saatlerde anlamına geliyor. Toplantıya veya spora erken mi gidiyorsunuz? Bu kalıp native'lerin favorisidir, bilginiz olsun. Bright and early sabah çok erken saatte olmayı veya bir şeyi yapmayı ifade eder. Türkçe'de sabahın köründe kalktım dersiniz ya, İngilizce'de I woke up bright and early diyorsunuz. Genelde olumlu, enerjik bir tonda kullanılır. Örnek, she arrived bright and early for the meeting. Toplantıya sabahın köründe geldi diyorsunuz. İşte sizin için hazırladığım bazı örnek cümleler. Yarın sabahın köründe kalkacağım dediğinizde I will wake up bright and early tomorrow. Toplantıya sabah erken geldim. I arrived bright and early for the meeting. Sonunda bright and early, sabahın köründe gittim spor salonuna. I went to the gym bright and early. Çocuklar okula sabahın köründe hazırdı. The kids were ready for school bright and early. İşe başlamak için sabahın köründe bright and early ofisteydim. I was at the office bright and early to start work. Uçağa yetişmek için sabah erken kalktık. We got up bright and early to catch the flight. Pazara sabahın köründe gittim. I went to the market bright and early. Kurallar ve dikkat edilmesi gerekenlere bakacak olacaksak bright and early sabit, sırası asla değişmez. Genelde fiillerle kullanılır. Arrive bright and early, wake up bright and early gibi. Sabah saatleri için kullanılır. Akşam ve öğlen için kullanamazsınız. I worked bright and early at night yanlış bir ifadedir. Doğrusu I woke up bright and early olması lazım. Tonumuz neşelidir, enerjiktir ve günlük konuşmalarda da sık sık karşımıza çıkar. Evet, Zeyno Hoca'nın İngilizce Sırları'nda Bright and Early'yi çözdük. Erken kalkan İngilizce için bu kalıp cebinizde. Siz ne zaman bright and early kalkıyorsunuz? Yorumlara yazın, abone olun, zili açın ve sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.